Aşkım, büyük annen çok hasta. Şimdi ben bitki çayları koyacağım. Kurabiyeler yaptım. Sen onları büyük annene götüreceksin, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Akşam olmadan geri gel, tamam mı?
Tamam.
Ormandaki tavşanlı yoldan da ayrılma orman yolundan.
Onlar ne?
Kurt var. Hazırsın. Sepetini koluna takabilirsin. Büyük annene selam söylemeyi unutma.
Tamam anneciğim.
Görüşürüz.
La la la. La la la.
Bay bay.
La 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 la.
Merhaba küçük kız.
Efendim?
Buralarda yaşlı pis bir kurt gördün mü?
Hayır.
Ona çok dikkat et. Ben onu burada avlamak için dolaşıyorum. Sen de dikkat et kendine, tamam mı? Görüşürüz.
La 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 la. Sen kimsin?
Merhaba, ben orman perisiyim. Burada çok güzel çiçekler var ama burada dikkat et. Çok tehlikeli bu yol. Tamam mı?
Tamam. Ya. Hem orman perisi.
Efendim?
Burada da bir yerde kurt var. Ağacı bana bir şey söyledi. Burada kurt varmış. Sen dedi alo.
Teşekkür ederim, bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz çünkü ben bir periyim.
Keşke ben de peri olabilseydim, değil mi?
Sen zaten çok güzelsin.
La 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 la.
Merhaba küçük kız. Bütün sepetin dökülmüş. Gel sana yardım edeyim. Al bakalım. Nereye böyle? Nereye gidiyorsun?
Büyük anneme gidiyorum yaşlı.
Nerede evde peki?
Sarı evde. Ormanın en uzak yerinde.
En uzak yer. Tamam o zaman. Görüşürüz kırmızı başlıklı kız.
Kim o?
Benim büyük anne.
İçeri gel kızım.
Kim o?
Benim büyük anne kırmızı başlıklı kız.
Kapı açık kızım. Gel içeri gel. Neler getirdin bana bakayım?
Bitki çayı ve yemek. Ne?
Dede. İşte.
Çok teşekkür ederim. Birazcık yaklaş bakalım, yaklaş.
Gözün neden bu kadar büyük?
Yaklaş biraz. Seni daha iyi görebilmek için yavrum.
Bunun neden bu kadar büyük?
Senin kokunu daha iyi alabilmek için yavrum.
Kulakları neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için bir tanem.
Elin neden bu kadar büyük?
Sana daha iyi sarılabilmek için yavrum.
Dişin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Bu kurtun sesi olmalı. Pis yaşlı kurt seni. Babaanneyi buradan çıkartmamız gerekiyor.
İmdat!
Büyük anne.
Kızım, yavrum.
Çocuklar orman yolundan sakın ayrılmayın. O yani annenin sizin dinleyin.
Orman yolundan asla ayrılmıyoruz. Annemizin babamızın sözünü dinliyoruz. Bravo. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çak.